Esinleme Kitabı 19. Bölüm. Bundan sonra gökte büyük bir kalabalığın sesini andıran yüksek bir ses işittim. «Haleluya!» diyorlardı. Kurtarış, yücelik ve güç Tanrımıza özgüdür. Çünkü O'nun yargıları doğru ve adildir. Yeryüzünü cinsel ahlaksızlığıyla yozlaştıran büyük fahişeyi yargılayıp kendi kullarının kanının öcünü aldı. İkinci kez, «Haleluya! Fahişenin dumanı sonsuzlara dek tütecek» dediler. 24 ihtiyar ve 4 yaratık yere kapanıp «Amin, Haleluya!» diyerek taht üzerinde oturan Tanrı'ya tapındılar. Sonra tahttan yükselen bir ses şöyle dedi: Ey Tanrımızın bütün kulları! Küçük büyük, ondan korkan hepiniz, onu övün. Sonra büyük bir kalabalığın sesini, gürül gürül akan suların ve güçlü gök gürlemelerinin sesini andıran sesler işittim. Haleluya diyorlardı. Çünkü gücü her şeye yeten Rab Tanrımız egemenlik sürüyor. Sevinelim ve coşalım, onu yüceltelim. Çünkü kuzunun düğünü başlıyor. Onun gelini hazırlandı. Giymesi için ona temiz ve parlak ince keten giysiler verildi. İnce keten kutsalların adil işlerini simgeler. Melek bana şunu yaz dedi. Ne mutlu kuzunun düğün şölenine çağrılmış olanlara. Ve şunu ekledi. Bunlar gerçek sözlerdir. Tanrı'nın sözleridir. Ona tapınmak üzere ayaklarına kapandım ama o, sakın yapma dedi. Ben de senin gibi ve İsa'ya tanıklıklarını sürdüren kardeşlerin gibi Tanrı'nın kuluyum. Tanrı'ya tap. Çünkü İsa'ya tanıklık peygamberlik ruhunun özüdür. Bundan sonra göğün açılmış olduğunu ve orada beyaz bir atın durduğunu gördüm. Ata binmiş olanın adı Sadık ve Gerçektir. Adaletle yargılar ve savaşır. Gözleri alev alev yanan ateşe benzer. Başında çok sayıda taç vardır ve üzerinde kendisinden başka kimsenin bilmediği bir ad yazılmıştır. Kana batırılmış bir kaftan giyinmiş olup Tanrı'nın sözü adıyla anılır. Temiz ve beyaz, ince ketene bürünmüş olan gökteki ordular beyaz atlara binmiş, onun ardından geliyorlardı. Onun ağzından ulusları vuracak keskin bir kılıç uzanıyor. Kendisi onları demir çomakla güdecek. Gücü her şeye yeten Tanrı'nın ateşli gazabının şarabını üreten cendereyi kendisi sıkacak. Kaftanı ve kalçası üzerinde şu ad yazılıydı: Kralların Kralı ve Rablerin Rabbi. Bundan sonra güneşte duran bir melek gördüm. Göğün ortasında uçan bütün kuşlara yüksek sesle bağırıp dedi ki, Kralların, komutanların ve güçlü adamların etini, atların ve binicilerinin etini, özgür, köle, küçük büyük hepsinin etini yemek için toplanıp Tanrı'nın büyük şölenine gelin. Canavarı, dünya krallarını ve onların ordularını ata binmiş olanla onun ordusuna karşı savaşmak üzere toplanmış gördüm. Canavar ve onun önünde mucizeler yapan sahte peygamber yakalandı. Sahte peygamber canavarın işaretlerini alıp onun putuna tapanları bu mucizelerle saptırmıştı. Her ikisi de kükürtle yanan ateş gölüne diri diri atıldı. Geriye kalanlar ata binmiş olanın ağzından uzanan kılıçla öldürüldü. Bütün kuşlar bunların etiyle doydu.